Merhaba Engelsiz TV takipçileri. Bugünkü videomda engelli olmakla ilgili fikirlerimi, duygularımı ve düşüncelerimi paylaşacağım. Umarım kimseyi rahatsız etmem ve umarım anlaşılır konuşurum. Elimden geldiğince yavaş ve anlaşılır konuşmaya çalışacağım ama yorgun olduğumda ve heyecanlı olduğumda anlaşılmaz, belli olmaz, olur, olur olmaz denmez buna, yanlış oldu. Ama belli belirsiz, yani anlaşılmaz şekilde konuşuyorum. Sadede geleyim. Ben 15 yıl önce sevgilimle beraber oturduğum evde %75 büyüklüğünde bir beyin kanaması geçirerek engelli oldum. Ve kanama o kadar büyük, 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 büyükmüş ki doktorlar bana %1 yaşama şansı vermişler. Her gün doktorlar viziteye geldiğinde birbirlerine şey soruyorlarmış. Tabii ben bunları hep sonradan öğrendim. Bunlar beni hem mutlu etti hem mutsuz etti. Sadede geleyim. Anneme, yani o doktorlar birbirlerine şey diyorlarmış. Aydın Öztek'in ölüm haberini ailesine kim verecek diyorlarmış. Her gün benim ölmemi bekleyerek viziteye geliyorlarmış. Ama galiba Azrail'le çetin bir savaş, savaş kelimesini sevmiyorum. Savaş bana kötü şeyler hatırlatıyor. Savaşın hiçbir zaman iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadede geleyim. Çetin şey, Aydın Öztek'in ölüm haberini ailesine kim verecek diyorlarmış. Ben de Azrail'le çok yoğun bir şekilde uğraştığım, didindiğim, kavga ettiğim için işim var, şeker iş, işim var, gücüm var, ölmeyeceğim dediğim için ölmemeye kararlıymışım. Çok büyük bir kanama geçirmeme rağmen, yoğun bakımda iki kere akciğer enfeksiyonu geçirmeme rağmen ölmemişim. Ben size engelli olmakla ilgili fikirlerimi anlatayım. Engelli olmadan önce hayatım aktif bir şekilde oradan oraya, oradan oraya koşturmaca içinde geçiyordu. Kimsenin yardımına muhtaç değildim. Yani hatırladığım kadarıyla. Tam da hatırlayamıyorum maalesef. Çünkü hem 15 yıl oldu, çok uzun zaman oldu, hem de kanama nedeniyle hafızamın çok büyük bir kısmı yok oldu gitti maalesef. O yüzden kendi ayaklarımın üstünde durduğumu düşünüyorum, tahmin ediyorum, hayal ediyorum. Ama öyle olup olmadığı konusunda %100 emin olamıyorum. Kanama nedeniyle engelli oldum. Görme ve yürüme engelli oldum.
%100 körüm. Yürüme engelime gelince yürüyebiliyorum. 100 metre, 200 metre, 300 metre. Ama daha fazla mesafeler için tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duyuyorum. Gözlerim ışık alıyormuş. Biri biraz daha fazla, bir gözüm biraz daha fazla, bir gözüm daha az. Ama ikisi de ışık alıyor ama azar azar ışık aldığı için görme yeteneğim yok. Görme olayım yok. Sadece biraz biraz ışık alıyorlar. Güneş parladı, güneş parlak olduğunda ısıdan mı yoksa aydınlattığından mı güneşin olup olmadığını anlıyorum, ondan da emin değilim. Bazen ışık açık mı değil mi diye salondan banyoya gidip düğmeyi açıp kapatıyorum, açıp kapatıyorum, açıp kapatıyorum. Böylece bakıyorum ışık açık mı kapalı mı? Bazen hissediyorum, bazen hissetmiyorum. Engelli olmaya gelince ben demin dediğim gibi kendi ayakları üzerinde duran bir insandım. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya koşturan, çok çok aktif bir hayatı olan, çok aktif hayatı olan bir insandım. Sürekli koşturmaca içindeydim. Bir şehirden bir şehire, bir dernekten, bir kulüpten bir kulübe, bir dernekten bir derneğe giderdim. Ama engelli olunca sürekli yardıma, sürekli ve her şey için yardıma ihtiyacı olan bir haline geldim. Mesela örneğin mutfağa, karnım acıktı diyelim. Mutfağa gidip kendime bir tost yapamıyorum, sandviç yapamıyorum. Bunun için yardımcılarıma, asistanlarıma ihtiyacım var. Mesela örnek veriyorum. Şöyle diyeyim, adı aklıma gelmiyor. Şu an uyduruyorum tamamen. Thomas, bana kaşarlı bir tost yapar mısın diyorum mesela. Gidiyor bana kaşarlı bir tost yapıyor. Bunu kendim hazırlamak, gidip kendim yapmak isterdim ama engelli olunca böyle bir imkan yok. Belki çok çalışsam, denesem olur diyecektim ki denemiştik öncesinde annemle. Tost ekmeğine Nutella sürüp hazırlamayı denemiştik ama sol elim beyin kanamam sağ tarafımda olduğu için sol tarafımı iyi kullanamıyorum. Vücudumun sol tarafını iyi kullanamıyorum. Sol elim ekmeği ezmişti. Sağ elimle de sürmeye çalışmıştım. Becerememiştim. Sol elim ekmeği ezdiği için. Engelli olmanın başka bir şeyi, ben çok çalıştığım için kendim giyinip soyunabiliyorum. Kendim finish yapabiliyorum. Yani hijyenimi yapabiliyorum. Koltuk altlarımı silmek, yüzümü yıkamak, popomu silmek ayıptır söylemesi büyük tuvaletimi yaptığımda. Giyinmek, soyunmak, onları kendim yapabiliyorum. Ama tırnak kesimi, saç kesimi için zaten berbere, kuaföre gidiyorum da tıraş olmak, Tıraş olmak, popo silmek evde kendim yapabiliyorum. Dışarıda maalesef yapamıyorum. Tabi bu biraz utandırıcı demeyeyim de mahcup olmak diyeyim. Çünkü 40 yaşına geldim. Keşke elimden gelse de kendim yapsam. Bence engelin hiçbiri iyi değil, hiçbiri hoş karşılanabilecek yanlış bir tavır, kelime, yanlış bir tanımlama oldu. Sonuçta hiç kimse kendi isteğiyle engelli olmuyor. Ay dur bugün ben biraz engelli olayım. %100 engelliyim ben maalesef. Engellerin derecesi olduğunu da engelli olduktan sonra öğrendim. Ki şöyle bir örnek vereyim, şöyle bir açıklamada daha bulunayım. Ben engelli olmakla ilgili hiçbir bilgisi olan bir insan değildim. Engelli olacağımı, olabileceğimi hiçbir zaman düşünmüyordum. Aklımdan bir saniye bile geçirmemiştim. Ama engelli olduktan sonra fark ettim ki herkes bir engelli adayı. Herkes bugün olur, bugün olmayabilir. Herkes ben mesela bir saniyede engelli oldum. Sevgilimle oturduğum evde sevgilim banyoya gitmişti. Geldiğinde beni yerde bulmuştu. Yerde bulmuştu. Birkaç gün önce gazetede beyin kanaması geçirenlerin belirtileri konulu bir yazı, makale artık her neyse okuduğu için benim beyin kanaması geçirdiğimi anlamış. Hastane, ailem falan filan süreç öyle başladı. Tam tamına 15 yıl oldu. 15 yıldır kör bir halde hayatıma devam ediyorum. Şöyle bir örnek vereyim. Siz bir odaya girdiğiniz zaman mutfak olur, yatak odası olur, banyo olur, fark etmez. Işık kapalı, körsünüz, yani karanlık göremiyorsunuz. Işığı düğmeye bastınız, ışığı yaktınız. Tamam, gördünüz, her şey yolunda. Ben 15 yıldır maalesef karanlıktayım. Tabii güzel şeylerden konuşalım biraz. Eğer bu körlük, bu görmeme durumu olmasaydı muhtemelen resme başlamazdım. Ve resme başladım. Resme başladığım için renkleri nasıl kullanacağımı çok iyi biliyorum diyemem. Galiba renkleri güzel kullanmamın nedeni 6 yıl boyunca radyo, televizyon ve sinema okumuş olmam diye düşünüyorum. Ve eğer görmeme olayı olmasaydı resme geçiş yapmazdım muhtemelen. Tahminimce Radyo televizyon okuduğum için yönetmenlik, film, dizi sektöründe falan ilerlerdim. O alanda ilerlerdim. Resim olayına kesinlikle girmezdim. Ben çöp adam çizmekten başka bir şey yapamıyordum açıkçası. Şu anda da soyut resim yapıyorum ama eskiden soyut resim bile yapmazdım. Görmeme yeteneğim meydana çıkmasaydı, görmeme olayım başlamasaydı resme geçiş yapmazdım. Ve benim resme başlamam çok daha önemli bir şey, çok da ayrıcalıklı olmazdı. He, normal bir insan resim yapıyor, oldu bitti bu kadar gibi bir şey olurdu. Ama şimdi beni ayrıcalıklı kılan görme engelli bir adamın resim yapması. Bu kadar yeter gibi.